Merhaba arkadaşlar, altmış saniye Challenge'a hepiniz hoş geldiniz.
altmış saniyede kaç tane P U B G Mobile takımı sayabilirsin?
Ben beş sayarım.
sekiz tane sayarım ya.
<laughs> dokuz.
on.
on bir. Sayarız ya. Çıkak çıkak.
on iki.
on beş.
Say.
Eyvah.
üç, iki, bir, süren başladı.
Çok kolay sayarsın ya.
Supermassive, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, I V, Nextria, <laughs> Regnum Carya, Fireflux, Digital Athletics, Alpha seven, I S C, e, Falcon, Stalwart,
yirmi tane oldu zaten.
Getso, Barsay, <laughs> Kusay. <laughs> Onlar sayılıyor mu acaba?
Deldarov.
Evet.
Oldu mu? Ha, tamam.
Başarıyla tamamladım. bir sıfır Lutz önde. İkinci sorumuz. altmış saniyede kaç tane ülke sayabilirsin?
beş tane sayarım.
Ben on tane sayarım.
on iki tane sayarım.
on üç.
on dört tane sayarım.
on beş.
Tamam say.
Tamam.
üç, iki, bir, süren başladı.
Türkiye, Azerbaycan, Afganistan, İtalya, İspanya, Fransa, İsveç, Norveç, Norveç, İsviçre, İngiltere, İskoçya, Endonezya, Tayland, Malezya, Amerika, Kanada.
Oo. O- oldu ya.
Oldu herhalde.
Evet. on beş oldu.
Bana aklına gelmez dedik de geldi. <laughs>
Lutz iki sıfır önde. altmış saniyede kaç tane P U B G Mobile silahı sayabilirsin?
Bir.
on tane sayarım.
Sahi.
Evet. üç, iki, bir, süren başladı.
U M P, Uzi, M dört, A K, Kar, M yirmi dört, D P, ee, D B S, S on iki, S altı yüz seksen altı mıydı? Bir de o var.
Evet, on.
E, durum iki bir. altmış saniyede kaç tane e-sporcu sayabilirsin?
on. Berkay mı söyledik?
on beş tane sayarım.
Tam yirmi. Ben sayarım. Ben paso sayarım.
yirmi beş, otuz beş sayarım herhalde ya.
otuz.
otuz beş dedi.
otuz altı.
otuz yedi
kırk. Ben sayarım yüksek ihtimal.
say.
Eyvah.
Hadi bakalım.
üç, iki, bir, süren başladı.
Luz, Lost, Ezel, Sevian, Closer, Moemka, Albay, <laughs> Silas, White, Loxy, Kiss You, Raze, Kalse, Hamsi, Sio, uh, Swain, Kane, The Wolf, Frozen, uh, Catch, Solkay, Lux, Soles, uh, Storm, Kairos, Dokuma, Rookie, Falconist, uh, Carillo, Revo, Mafioso, Magrelin, Coops, Lord, Freak, Ayala, Falcon şey Nirzet Top, Action I C, I C Koa, Havlik, Tulika, Zerge Flyke oldu mu?
Evet. Oldu. kırk kırk oldu. Evet.
Yenildik.
Seriyi Lutz kazanıyor. Ne düşünüyorsun Lost?
Galatasaray yendi yine.
Kazanabilirdim ya aslında. Biraz daha artırsaydım, aynen risk alsam yapardım belki.
Bence çok fazla risk almadın. Hiç risk almadın bence. Bayağı
Dedim biraz şey oynayayım dedim, sayamaz dedim de heyecanla saydı ya.
sağlık olsun. Yine güzel bir bölümdü.
Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Öpüldünüz.